Siz bir bakın. O arada ben yavaş yavaş e, videolara geçiyorum. Buradan bir başlayalım. dört Mart'ın Twitch komik editleri. E, bir girelim bakalım ne oluyor.
Giriyoruz katmana.
Dosti bize de mi yayın versen?
E, vereyim hemen.
Tavuk.
Tavuk.
Ya bu soundpack çok iyi ya.
Sevme, sevme, sen de benim gibi sevme, sevme. Tavuk.
Ne oluyor lan? Tavuk.
Geldi ya, vallahi adam geldi.
Adam ya, adam ya. Geldi adam geldi.
Ya, vallahi adam ya.
Arkadaşlar yurda gidelim.
Abi Esra Erol izleniyor mu yayında? İzlenmiyordur herhalde ya. Benim yayında en azından. <laughs> Yani Esra Erol izleyip ne yapacağız oğlum?
Kanka burada asansör var. Ananı s**eyim abi. Yok benim mermim yok. Allah aşkına açın kapıyı. Yok. Kanka ne oluyor?
Açın lan kapıyı.
Kanka lütfen kanka.
Ben de, ben de, ben de, kaçın.
Ne amına koydum çocuğu ne?
Kanka kapı açık. Kanka kapı açık. Kanka niye atar hepimizin mermin var? Mermin yok mu oğlum? Sıksana şuna. Kanka ben bana fokusladı, bana fokusladı. Sami. Tamam dojladım, cukladım kanka, cukladım. Gel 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 cukladım.
Ferit bak burada bir şey yakmışlar. Burayı açsanız abi, ben açamıyorum.
Neyse abi söyle canım. Söyle balım.
Şu sonuncuyu açar mısın? Tuvaletim geldi Ferit.
Tamam al. Mutlu oldum. Bana koydum.
Eyvallah. Ferit.
Ne? Bitti mi?
Bitti.
Gel annesi gidelim.
Anne bitticiler burada mı ya? Kanka misafirliğe gitmişsindir, küçüksündür, sıçmışsındır ama götünü yıkamayı bilmiyorsundur. Tüm gücümle.
Cebimde on liram var, ne yapsam bilmiyorum.
Yani çok kötü kanka. İçeri bağırırsın misafirliktesindir, anne bitti diye. Sonra annen gelir götünü yıkar. Ananı sikeyim. Yemeğim geldi.
Yine bıraktı yayını. E chat ne haber? Harbiden bırakmam. Lan ne oluyor?
Tamam.
Abi, abi lütfen abi.
Ya.
Abi lütfen.
Ne oluyor oğlum? Babamın sesini acil vermeniz lazım. Acil.
Ama çok ses, çok yüksek sesli veriyorlar. Birazcık daha kısa soundpad sesini.
Tamam, kıs biraz. Tam kısayım.
O zaman okeyiz.
Ee, babamınkini bul ver kanka.
Tamam, babanınkini hemen ayarlıyorum.
Tamam, devam ediyorum.
Ha bunu bir gün birisi bugün bugün birisi bunu bana bugün birisi bunu bana Twitter üzerinden tavsiye etti.
Twitter
Hmm, güzel cümle kuruldu.
Ha Kemal abi çok komiksin. Gel sana koyayım S J. Ya oğlum bir git belanı benden bulma şimdi akşam akşam. Bir de sekiz T L vermiş, üşenmemiş gelmiş bunu yazmak için ya. Tövbe yarabbim ya. Yemin ediyorum manyak doldu etrafımız ya.
Domuz mu vuruyorsun sen?
Ee, yok.
Hangi oyun lan?
Aa! Kaptanım buraya hemen gelmeniz lazım.
Ülkücülerin mekanı.
Çok acil. Ee, duvara bakın hele. Kaptanım. Milliyetçi Hareket Partisi'nin kırkıncı yılı kutlu olsun kaptanım, evet.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız.
Söylenir türkümüz çağlardan çağlara.
Yok mu kanka Kürşat'ın kırklılarından biri olmak? Sert. Fena bir tayfa.
Bize en başından bildiğin her şeyi anlat. Küstah bir ifade takın ve bu demir parçasının yüzü, yüzüne tükür.
Mesela İngilizce bir şey
Evet arkadaşlar, yemeğim geldi. Çağlardan çağlara yürüyorum.
Tavuk. Çeçe bende müzik yok. Müzik versene.
Yaşasın ırkımız, Çin'e Kırkımız.
Ha, geldi geldi.
Söylenir türkümüz çağlardan çağlara.
Çeçe sen verme lan.
Yürü yürü yürü. Yolumuz uzun.
Senin sesin bir şey oluyor.
Yemeğim geldi oğlum işte.
Robotlaşıyor.
Evet, aşağı kapı, ev kapısı. Aynen öyle. Kanka önce aşağı kapıyı açtım. Aradılar beni. Selamünaleyküm. Siparişiniz var mı? Var, yolla abisi. Tamam abisi. Falan fistan. Bu ne? Nane. Siktir et. Bu ne? Pul biber. Siktir et. Şimdi bunları çöpe at. Elini yıka. Artı çatal kaşık bir şey.
Evet, sarımsaklı yoğurt.
Yazın chat'e. Kangral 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 kangral
Congratulations.
Ben şekil değiştirmek isterim.
Nations?
Congratulations.
Congratulations.
Congratulations. Congratulations.
En mantıklı bu geliyor ya. Her istediğin şekle girebiliyorsun, düşünsene. Giderim kendimi çok güzel bir kadın yaparım, sonra gider kendimi sikerim. Oğlum şaka yaptım lan, gülüm diye dedim, öyle düşünmeyin sakın ha. Vallahi utandım bir an öyle deyince.
Kanka Cyberpunk editleri çok komik olmuyor
Şaka şaka.
Çok komik kanka.
mu? Ben çok gülüyorum.
Kanka bir tane bir tane vardı, beni sikin diyordu, altta şey çıkıyordu hemen.
Bir daha açsana. <laughs>
Kanka Cyberpunk mimleri harbi çok iyi.
Yok abi, ne sinirleneceğim ya? Ne alakası var abi? Yani sinirlenmekle ne alakası var ya? Minecraft'ta sinirlenilmez abi. Allah Allah. Minecraft'ta niye sinirleniyorsun ki? Tilt olmana hiç gerek yok Minecraft'ta yani. Çok aptalca bir şey. Bir daha mı pörçlüyor? Yok artık.
Ananı sikeyim, ne oluyor, mevzum var.
Chill abi, chill. Hiç bak stres falan hiç kalmadı.
Seyma Prime'le abone olmuş, hoş geldin.
Bir şey yok, bir şey yok, tamam o kadar.
Korkma artık Soner adam.
Bir şey yok, bir şey yok.
Nereye gidiyorsun? Burada kal. Ağzına sıçarım seni burada.
Peki bir şey diyeceğim.
Deli.
Sorun yok bence.
Ne sesiydi o?
Bakıyorum zaten.
Kanka bundan sana da lazım lan. Bir tane eye tracker alalım sana.
Kanka Eye tracker bana alalım, sıkıntı yok da ben de harbi oralara bakacağım yani. Hiç sıkıntı yok. Mesela bir şey görüyorsanız Muti nereye baktı diye düşünmeyin. Oraya bakıyor çünkü. Anladın mı?
Kaçın ırz düşmanı var.
Korkacak hiçbir şeyim yok.
Jet, drop zero.
No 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 drop me.
Drop zero.
Этому хуесосу еврейскому дропать. Спасибо.
Vladimir Putin.
Привет, спасибо.
Teşekkür ederim.
Bak <laughs> Vladimir Putin dedim direkt attı adam, gördün mü sen?
Tabii abi.
Gel gel, aldım eli gel.
Gözlerini kapatalım.
Abi kör kör vurdu Sami. Vallahi kör vurdu ya.
Evet, nasıl götüne koydular ama.
Ayakta kalan
Babam geldi, ben kapatıyorum, iyi akşamlar. <laughs> Ver yeni bir hesap ver bakalım.
Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının amı. Herkes bilsin, herkes öğrensin. <laughs> İçtim
hacının amını.
Yerimde duramıyorum.
<laughs> Bu nasıl video amına?
Televizyon muydu o değildi.
Tam olarak göremedim kutuyu. Bir daha sarar mısın? Bir saniye. Biraz daha sar.
Arkadaki kumu muydu? Onların kumuydu bak.
Duymadım, bir daha söylesene. Duymadım, bir daha söylesene.
Arkadaki kapı ne renkte arkadaki kapı?
Kapı mı var lan arkada?
Beyaz. Beyaz.
Arkada kapı yok şerefsiz.
Ablanın saçı ne renkte hadi.
Bak buzdolabı o, gördün mü? Ne bunlar ne?
Sana birazcık zoomlayabiliyorsan buzdolabı.
Bunlar ne?
Mutilenmek için güzel bir gece.
Ferit abi bu arada büyük troll. Yani hem Elosu yüksek hem biz çıka- arkadaşlıktan çıkardım yanlışlıkla.
oğlum yeni hero aldı.
Ananı sikeyim. Lan oğlum Ferit abi arkadaşlıktan çıkardım. Lan dur dur. Beni daha eklemez ki.
Kes ulan kes.
Ee, Arven kademe bir ile abone olmuş on altıncı ayı. Nice yıllara aşk bahçem demiş. Nice yıllara güzelim.
Belanı Allah siktir.
Fimer C C hoş geldiniz. Teşekkürler.
Ali Merto Ali Ali Ali.
Jurox ben
Aha Ali yeni şarkı ürettim lan.
Hı, ne ürettin?
Söyleyeyim mi?
Söylesene.
Ali Merto Ali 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 Yok Ali Ali Orospu'nun oğlu.
Mackenzie üç aylık kademe bir abone oldu. Toplamda sekizinci ayıymış. Hoş geldin. üç aylık kademe bir abone oldu ne demek amına koyayım?
üç aylık aldı işte direkt kanka.
He,
üç aylık almış. üç ay boyunca para vermeyecek demek.
Aynen.
Anladım, anladım. Hasan çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Davuk bu arada Hype Train'imizde tekrardan açıldı. Teşekkür ederim. Ne oluyor amına koyayım? Oğlum babamın şeyini versene.
Bulamadım bulamadım ya.
Arıyorum. Zafer de arıyor.
Oğlum bulun lan. Kadir'e söyleyin, Kadir'de var.
Zafer bulun. Yazdım Kadir'e, cevap vermiyor.
Tamam. Devam ediyorum.
Ya oğlum sen hasta mısın lan? Oğlum sen manyak mısın lan çocuk?
Bir kısa mesajla bitti sanırsın. Rap vakti canım, dinle yanarsın. Söyle a**ına koyayım hadi.
Bu Arapça mı?
Attım kanka, attım. Çek.
Evet.
Arap ya mı?
Arkadaşlar yemeğimi yedim. Bir izninizle ağzımı yıkayayım. Ben sakallı olduğum için yoğurt moğurt. Ananı yoğurtlayıp.
Bir anda kalkıp düzeltmiyor mu peki?
Yani
Vay. Hasan Niko'ya bak, beş tane salladı amına koyayım. Kaçıncı oldum mu? seksen sekiz. Mackenzie'ye çok teşekkür ederim. Gelen arkadaşlar Ozi F P S, S Bakkaya üçüncü ay, Doctor Manifest ikinci ay, Black Swords ilk ay, Delilerden Sen Anlarsın ilk ay. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Hasan sağ ol kardeşim benim. Akıyor bu akşam. Vallahi bir anda bizim mevzuyu level üçe attın Hasan. Teşekkürler bro.
Biz üç yüze çıkmıştık, yine düşmüşüz.
Evet. O bir ara bana Kanka iki gün önce bana bir altmış sub gelmişti bir yayında.
Ayıp yani.
O yayına denk geldi, altmış geri düştük. Şu an üç yüze doğru tekrardan çıkıyoruz. Yani ben istiyorum ki beş yüz olalım sabit yani, anladın mı? Prime'la bence oluruz kanka. O kadar izleniyorum ya, yayın yapıyorum. Anladın mı? İnsanlar kullansa zaten beş yüz tane full izleyen beni adam vardır bence. Ne diyorsunuz?
Evet. Bir de bir tane küçücük bir hatırlatma var.
Bu çocuk da böyle mutlu oluyor.
Ha?
Bir de küçücük bir hatırlatma vardı. beş yüz sub'da abili yayın.
Ya beş yüz sub'da sarhoş yayın yapacağım. Bak bu legit.
Yani.
Şatlı yayın yapacağım kanka beş yüz sub'da. Öyleli bir mevzu. Devam.
<clears throat> Allah belasını versin.
Sonra top.
Ay, karım burada ne güzel çıkmış. Çok tatlı, yerim lan ben bu karıyı. Yayın bir kapansın chat. Arbede çıkacak amına koyayım ben size diyeyim.
Bir
Ne kadar tatlı bir kadın. Aşkım çok güzel bir kadınsın.
Jane yemin.
Bir şans verilmeli.
Aga ne güzel insanların eşi var amına koyayım. Bende hiçbir sikim yok kanka.
Aga be.
İki tane monitör, bir fan peşisi, bir sürahi amına koyayım. Etrafa bak sikiyim. Prime'la abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok yalnızım. Teşekkürler.
Ama herkese şans verilmedi de yani.
Yani herkese şans verilmir derken herkese aynı şans verilmez tabii. Ne yapalım istersin? Sonuçta arkadaş olduk.
Benim işim var da ben geliyorum.
Eray'a Monte. Friendzone. Yarram çıkarsın oradan bir daha.
Renk körlüğü hastalarına yasak olan meslekler. Nasıl ya? Yasak derken anlamadım. Ordu, pilot, teknisyenler ve araç kullanan.
Yok canım ya. Şakadır bu ya.
Yanımda olamasan,
Olamasan da.